Şurada, tam burada bir çıkıntı var. Yani bir nebze sanki böyle ya ek yeri ya da bu kırık. Yani çok ilginç. Şu parça. Şimdi onun yeri de tam şunun altında. O köşedekini alacağız. Evet değerli dostlar, şu an belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Bu bahsettiğim çatalın olduğu yer tam şurası. Üst taraftan sağdan ıslaklık yoğun bir şekilde
Tam telefon indi aşağıya.
geliyor. Evet, tam buralar, tam buradan akıyor.
Aktı ya oraya ya.
Baktı da işte videoda, videoda gözükmüyor abi ıslaklık.
Yani aşağı diyor orası şey. Şey kum görünüyor şeydeki.
Yani, aynen. Oradan gözükmüyor. Evet, şu an peçetemizin her tarafını ıslattı. Biraz kıs oğlum, bana kadar sıçrıyor. Bak evet, sağ taraftan. Oğlum biraz kısar mısın?
Kız suyu kız. Az az az. Sen yanlış yere.
Evet. Geçmiş olsun.